Öğretmenim, elimi tutar mısın?
Yaşam. Dünya var olduğundan beri yeryüzünde hüküm süren tatlı telaş. Gün, ay ve yıl farklı belki ama sürüp gidenler hep aynı. Seviniyoruz, şaşırıyoruz, heyecanlanıyoruz, üzülüyoruz, korkuyoruz, umutlanıyoruz. Yaz geçiyor, kış bitiyor, bahar geliyor. Her şey değişiyor. Duygular, insanlar, şehirler, dünya. İyisiyle ve kötüsüyle. Ne yazık ki değişim her zaman olumlu yönde olmuyor. İnsanoğlu doğanın kendisine dayattığı pek çok engeli aşsa da kimilerinin karşısında hala çaresiz kalıyor. Doğal afet sahip olduklarımızı alıp götürüyor bizden. Eşyalarımızı, evlerimizi ve sevdiklerimizi. Üstesinden gelmek çok güç ama olanaksız değil. İnsan yüzyıllardır doğayla mücadele ediyor ve ayakta kalmayı başarıyor. Yıkılan şehirleri yeniden kuruyor, evini yeniden düzenliyor ve en önemlisi de alt üst olmuş duygularını dengelemeye çalışıyor yeniden. Çünkü yaşam devam ediyor.
Yaşam sürüyor sevgili izleyenler. Bir doğal afet yalnızca evsiz, eşyasız bırakmıyor bizi. Sevdiklerimizden de koparıyor. Tüm duygularımızı değiştiriyor, bilmediğimiz duygularla tanıştırıyor. Temelden sarsıyor iç dünyamızı. Büyük, küçük hepimizi. Biz yetişkinler bile böylesine güç bir yaşantının üstesinden gelmekte zorlanıyoruz. Peki ya çocuklar? Onların büyüklerin her güçlüğü yenebileceğine ilişkin inançları da sarsılıyor. Tüm diğer duygularıyla beraber. Bize olan güvenleri de zedeleniyor. Çocukların yaşamında en büyük etkisi olan ana babalar ve öğretmenleri. Sevgili öğretmenler, çocukların böyle bir şoku atlatabilmeleri için sizlere çok iş düşüyor. Öğretmenler olarak çocukların yaşadığı duygusal sarsıntıyı anlamanız gerekiyor önce. Uzmanlar bu sarsıntıya travma diyor.
Sevgili büyükler, hepimiz zaman zaman çok zor yaşantılardan geçeriz. Keşke olmasa, doğru, ama bu keşkelerle bunları önleyemiyoruz. Bu yaşantılar ani olduğunda özellikle çok daha örseleyici, çok daha işimizi zorlaştırıcı olur. Bütün yaşantımız allak bullaktır. Güven duygumuzu yitirdiğimizi düşünürüz ve öyledir de. İşte bu yaşantılardan, bu yaşantımızı allak bullak eden yaşantılardan kurtulmanın bazı ufak ipuçları, bazı kolaylaştırıcı yardımları var. Bunları sizlerden beklememiz gerekiyor. Çünkü en çok etkilenen grup çocuk grubu. Ve sizler ne kadar sağlıklı, ne kadar güvenli olursanız çocuklarımızın bu zor günlerle başa çıkmaları da o kadar kolay oluyor. Neler gözleyebiliyoruz çocuklarımızda? O zamana kadar daha bağımsız olan çocuklar ürkmeye ve sizlere yapışmaya başlıyor. Korkuları oluyor. Gece uyanıyorlar, bu korkularını sizlere aktarıyorlar. Daha yalnızlık eğilimi çekebiliyorlar. Bu üzüntülerinden sürekli söz etmek isteyebiliyorlar, korkularından ve ürküntülerinden. Daha bebeksi davranabiliyorlar. Ya da bunların tümünü inkar edip sanki hiç böyle bir zor yaşantıları yokmuş gibi davranıyorlar. Bu da aslında sizlere bir mesaj, bu da bu zorluklarla baş edemiyorum mesajı size ilettikleri. Biliyoruz ki çocuğunuzda ya da yakınınızda bir travma, bir örseleyici durum olduğunda en az onlar kadar sizler de etkileniyorsunuz. Ama önce onları toparlamak yine sizlere düşen görev oluyor. Ne yapabilirsiniz? Onları dinleyin. Ne kadar çok dinlerseniz, ne kadar çok beden teması yaparsanız, kolunuzun altına ne kadar kıstırırsanız onları o kadar kolay baş edeceklerdir. Çünkü güven bulaşıcıdır. Siz güven duyduğunuz zaman bunu çocuklarınıza da yansıtırsınız. Onlar güven duyduğu zaman size de güven aşılayacaklardır. Bu yüzden çocuklarınızla konuşun. Onlara güven verin. Biz deyin sağlıklı insanlarız. Zor bir yaşantıdan geçiyoruz ama biz bunun üstesinden gelebileceğiz. Biz bunu çözümleyeceğiz. Bu duyguyu siz onlara söylerken kendinizi de inandıracaksınız aslında. Hoşgörülü ve anlayışlı olmaya çalışacaksınız. Çünkü çocuklarınızın huyu değişecek. Onlar bu zor yaşantıdan huy değişiklikleriyle sıyrılmaya çalışacaklar. Biraz hoşgörülü davranın. Onlara sorumluluklar verin. Bunlar da zaman zaman başarısız olacaklarını kafanızın bir köşesinde hep tutun. Ama bu sorumlulukları verdiğiniz zaman güven duygunuzu da onlara aşılamış olacaksınız. Ayrılıkları en aza indirgeyin. Çocuklar travma sonrasında ayrılığa asla tahammül edemezler. Onun için ne zaman nerede olacağınızı ve ne zaman onlarla birlikte olacağınızı onlara mutlaka anlatın. Bildikleri zaman daha güvenli olacaklardır. Düzenli bir yaşam çocukların yeni zorluklarla karşılaşmasını önleyecektir. Ve o düzenli yaşam, yaşamın normale döndüğü mesajını da iletecektir. O zaman bir an önce koşullarınızı belki zorlayarak yaşamı normale döndürün. Göreceksiniz ki yaşam daha güzel, daha keyifli ve daha güvenli olacak.
Tüm bu tepkileri bilmek, bu tepkiler karşısında uygun davranışları sergileyebilmek ve gerektiğinde kimi çocukları profesyonel yardım almaya yöneltmek. Çocukların bu dönemi sağlıklı bir biçimde yaşayabilmeleri için öğretmenlerin yapması gerekenler bunlar. İşte bu nedenle bu süreçte çocukların yaşamında her zamankinden çok daha önemlisiniz.
Felaket büyük küçük dinlemiyor. O kötü günleri hep beraber yaşadık. Yetişkinler pek çok kaybın yaşandığı böyle bir olayda bile önceki deneyimlerinden yola çıkarak kendilerince bazı yollar buluyor ve başa çıkıyor olumsuzluklarla. Ama henüz hiç deneyimi olmayan çocukların her zamankinden çok daha fazla korunmaya, kollanmaya gereksinim oluyor. Kendi kendilerine baş etmelerini beklemek yanlış. Evet, işimiz güçleşiyor. Hem kendi sıkıntılarımızla başa çıkmak, hem öğrencilerin afetin psikolojik etkilerinden kurtarılmalarına yardımcı olmak, hem de onlara normal gelişimleri doğrultusunda eğitim vermek. Bu hiç de kolay iş değil. İnsan tüm dünyanın yükü kendi omuzlarındaymış gibi hissediyor.
Aynı olayı ben de yaşadığım için çocukların ve ailelerinin sorunları bana hep kendi sorunlarımı anımsatıyordu. Ama çocuklara yardım etmek için önce kendimi biraz daha iyi hissetmem gerekiyordu. Bunun için elimden geleni yaptım. Diğer öğretmen arkadaşlarla uzun sohbetler ettim. Fiziksel olarak kendime dikkat etmeye çalıştım. Mümkün olduğunca düzenli yemek yemeye ve uyumaya özen gösterdim. Önce kendimin ve ailemin ihtiyaçlarını karşıladım. Çünkü insanın aklı kendisinde ve ailesindeyken başkalarına yardımcı olamıyor. Hiçbir zaman çaresiz hissetmedim kendimi. Hep yapabileceğim bir şey olduğunu düşündüm. Sanıyorum tüm bunlar biraz işe yaradı. Ben olmasam çocuklar, çocuklar olmasa ben ne yapardık bilemiyorum.
Bu denli sarsıcı bir deneyim yaşayan herkes değişiyor. Bu çok doğal. Böyle bir olayı yaşayan çocuklar pek çok yeni davranış koyuyor ortaya. Bazı çocuklar çok sessizleşiyor ve içlerine kapanıyorlar. Bazıları aşırı derecede hareketli ve saldırgan olabiliyor. Yaşlarına uygun olmayan davranışlar sergileyebiliyorlar. Uyku düzenleri bozuluyor, iştah kaybı ya da iştah artışı gözlenebiliyor. Hastalık şikayetleri artıyor. Dikkatlerini toplayamıyorlar. Çabuk irkiliyor, huzursuz ve gergin oluyorlar. Duygusal gerginlikleri ders başarılarını düşürebiliyor.
Sevgili öğretmenler, öğrencilerin sınıf içi davranışlarında ortaya çıkabilecek bu tür değişikliklere karşı hazırlıklı olun. Böylesi tepkilerin görülebileceğini, doğal ve geçici olduğunu kabul etmek, çocuklara yardımcı olmak için atacağınız ilk adım. Daha da önemlisi ise bu tepkiler karşısında uygun davranışı gösterebilmek. Peki nedir bu uygun davranışlar?
Çocuklar bu tür sarsıcı bir olaydan sonra hiç tanımadıkları pek çok duygu yaşar. Bu duyguların farkına varmak, korkmadan açığa çıkarmak, bunları yalnızca kendisinin yaşamadığını bilmek, çocukların bu durumun üstesinden gelmelerine yardımcı olur. Çocuklar duygularını bir grup içinde paylaştıkları zaman bu olayla baş etmek için yeni yollar keşfedebilirler. Sevgili öğretmenler, bu nedenle sınıf ortamında duygularınızı paylaşmak için olanaklar sağlayın. Bu amaçla güvenli ve destekleyici ortamlar yaratın. Elinizden geldiğince içinde bulunduğunuz ortamı düzenli bir hale getirin. Duygusal paylaşım süreci bilmedikleri bir süreç olduğundan ne istediğinizi net bir biçimde açıklayın. Ne yapacaklarını bilmek, böyle zamanlarda çocukların kendilerini daha rahat hissetmelerini sağlar. Öğrencilerinizi soruları soran bir lider eşliğinde gruplara ayırın. Çocukların sözel ve sessiz işaretlerine duyarlı olun. Onlara normalden fazla cesaret ve güven verin. Her zamankinden daha fazla sabır ve anlayış gösterin. Paylaşım sürecinde ağlama ya da öfkeyle karşılaştığınızda anlayışla dinleyin. Sevgili öğretmenler, duygusal paylaşım süreci yaşananların tam olarak ifade edildiği destekleyici bir süreç olmalıdır.
Yaşadığımız depremden sonra bir süre okullar kapalı kaldı. Açıldığında ise hiçbirimiz ne yapacağımızı bilemiyorduk. Bir süre sonra uzmanlar geldi. Birkaç gün boyunca çocuklara karşı nasıl davranmamız gerektiği konusunda bize yardımcı oldular. Duygusal paylaşım kavramını ilk kez o zaman duymuştum. Bu kadar çok işe yarayacağını bilseydim çok daha önceleri uygulamaya çalışırdım. Önce çocuklarla depremin ne olduğu ve nasıl gerçekleştiği konusunda konuştuk. Sonra bu depremde bizim ilçemizde neler yaşandığını ve depremin özelliklerini tartıştık. En son olanı, en zor olanıydı da aynı zamanda. Kişisel deneyimlerimizi konuştuk. Her birimizin yaşadığı diğerininkinden farklıydı. Çocuklar kendi yaşadıklarını anlatırken o kadar zorlandılar ki, ama dudaklarından dökülen her bir sözcükle birlikte omuzlarından da kocaman bir yük kalkıyordu sanki.
Duygusal paylaşım sürecinde kullanılabilecek iki temel yöntem vardır. Konuşma yöntemi ve resim yapma yöntemi.
Her iki yöntemde de çocukları yönlendirmek için sorular sormak ve önermek gerekiyor sevgili arkadaşlar. İşte bu sorulardan bazıları.
Olay anında neredeydin, ne yapıyordun? O sırada neler gördün, neler duydun? İlk aklına gelen neydi? Nasıl tepki gösterdin? Evine, eşyalarına ne oldu?
Olay sırasında ve sonrasında çevrendeki insanlar nasıl davrandı? Rüyalarında neler görüyorsun? Şimdi öncekinden farklı neler yapıyorsun? Afetten sonra çevrendekilere nasıl yardım ettin? Şimdi kendini daha iyi hissettiren şeyler neler? Olanlardan neler öğrendin? Bundan sonra neler olması seni mutlu eder? Tüm bu soruların yanıtlarını sözlü olarak alabilmek için pek çok farklı yol izleyebilirsiniz. Olayı anlatırken çocuğun benzetmeler kullanmasına yardımcı olun. Bir kukla oyunu ya da skeçle olayı yaşatın. Tüm sınıfın katılabileceği sohbetler düzenleyin. Sohbetleri destekleyecek fotoğraflar kullanın. Hareket etmelerini ve gerginliklerini azaltmalarını sağlayacak oyunlar oynatın. Deneyimlerini yansıtacak öyküler anlattırın ya da yazdırın. Unutmayın ki deneyimlerin ve duyguların doğrusu yanlışı yoktur. Anlatılanları denetlemeyin, yalnızca kabul gösterin. Konuşulanları anladığınızı sözlü olarak ifade edin.
Sevgili arkadaşlar, öğrencilerinizden kimileri konuşma yöntemiyle duygularını ifade edemezler. Hissettiklerini sözcüklere dökmekte güçlük çekerler. Bunun nedeni aile yapısı, kişilik özellikleri, mahremiyet kaygısı ya da bu faaliyete olan güvensizlikleri olabilir. Bu durumda resim yapma yöntemi onların kapılarını aralamak için önemli bir anahtardır.
Çocuklara resim yapmanın bir başka konuşma biçimi olduğunu, bazı insanların kendilerini ifade etmek için konuştuklarını, bazılarının şarkı söylediklerini, dans ettiklerini, bazılarının da resim yaptığını söyleyin. Sınıf olarak afeti anlatan bir resim kitabı hazırlayın. Resimli günlük yazmalarını önerin. Sınıfça bir duvar resmi yapın. Birlikte çalışmaları çocuklarda ekip ruhunun gelişmesine yardımcı olur. Birlikte yapılan bir etkinliğin içinde olmak çocuklara bireysel bir çalışmadan daha güvenli gelir. Kolaj yaptırın ve ilk parçayı yapıştıran siz olun. Kolaj, çocuğun en güvenli bulduğu resim yapma yöntemidir. Çünkü çocuk burada başkalarının imgelerini kullanır ve kendinden daha az verdiğini hisseder. Bu çalışma çocuğa bir çerçeve sağlar. Bu çerçevenin sınırları kimi çocuklar tarafından duygusal bir güvenlik ağı olarak algılanır.
Resim yaparken amacın güzel resim yapmak olmadığını, yalnızca duyguları ortaya koymak olduğunu vurgulayın. Her türlü ifadenin kullanılmasını destekleyin. Çocuk istemiyorsa yaptığı resmi kimseye göstermeyin. Resim yapma işlemi bittikten sonra mutlaka ortaya çıkan çalışmalara ilişkin bir sohbet başlatın. Bu sohbet faaliyeti sonlandırmanıza ve dile getirilmiş duyguları toparlamanıza yardımcı olacaktır. Her etkinlikten sonra çocukları içtenlikle kutlamayı unutmayın ve her çabaya rağmen konuşmak ya da resim yapmak istemeyenleri zorlamayın.
Konuşarak ya da resim yaparak, yöntem ne olursa olsun, duygusal paylaşım sürecinde en önemli yardımın benim varlığım olduğunun farkındaydım. Onların yanında olmam, içtenlikle ilgilenmem çok iyi geliyordu çocuklara. Ellerini tutuyor, saçlarını okşuyordum. Bunun onlara çok iyi geldiğini biliyordum. Bazen yapılması gereken iş karmaşıkmış gibi görünüyordu. Oysa yaptığım çok basitti. Onların duygularını onlarla birlikte yaşamak. İçimden onlarla birlikte ağlamak geldiği anlar çok oldu. Bazen bunu yaptık da. Ancak yaşadıklarımızın bizi çaresiz ve umutsuz kılmasına izin vermedik.
Sevgili öğretmenler, duygusal paylaşım sürecinin çocuklarda yarattığı olumlu gelişmeyi açıkça göreceksiniz. Bu olumlu gelişmeyi daha da kolaylaştırmak ve sürekli kılmak için dikkat etmeniz gereken birkaç önemli nokta daha var. Çocuklar dikkatlerini toplamakta güçlük çektikleri için dersleri kısa tutun ve daha az ödev verin. Zaman zaman dersi bir kenara bırakın. Çocukların günlük yaşamda karşılaştıkları sorunlarla ilgilenin. Kimi çocuklarda afet sonrasında utanma duygusu yoğun olarak yaşandığından sınıf içi kurallara uymadıklarında çocukları azarlamayın. Yüzleştirme yoluna başvurmayın. Afet sonrasında doğal olarak zedelenen birlik, beraberlik ve aidiyet duygularını geliştirmek için bayramları ve doğum günlerini kutlamaya özen gösterin. Çocuklar afeti hatırlatan ani uyaranlar karşısında kolayca öfkelenip ağlayabilir. Çocuk tam bu duyguları gösterecekken onu uyaran bu durumdan uzaklaştırın ve soluklanmasına yardım edin. Sevgili öğretmenler, her zaman olduğu gibi bu olağan dışı durumda da öğrencilerimizin aileleriyle ilişki içinde olun.
Evimiz selde kullanılmaz hale geldiğinde Elif 8 yaşındaydı. Doğal olarak olaydan sonra ders başarısında çok büyük düşüşler oldu. O sıralarda öğretmeni sık sık beni okula çağırıyordu. Ben ona Elif'in evde nasıl davrandığını anlatıyordum. O da bana sınıftaki durumunu aktarıyordu. Bu bilgi alışverişlerinin çok büyük yararlarını gördük. Hem diğer ailelerle de tanıştırdı bizi. Zaman zaman veli toplantıları düzenliyordu. Aslında pek toplantıda denemez, oturup çocuklarımızla ilgili sohbetler ediyorduk. Bütün çocuklarda böyle bir olaydan sonra benzer tepkiler görülüyormuş meğer. Böylece Elif'te hiçbir tuhaflık olmadığını anlamış olduk. Zaten bir süre sonra Elif eski haline döndü.
Hepimizin yaşamını derinden etkileyen böyle bir afet sonrasında çok daha önemli okul ve öğretmen. Çünkü okul ev kadar tanıdık. Öğretmen anne baba kadar yakın çocuğa. Belki daha da yakın.
Çok mutsuzum. Korkuyorum. Kendimi yalnız hissediyorum. Ama kendi dertlerimle annem ve babamı daha fazla üzmek de istemiyorum. Ah öğretmenim. Keşke şimdi boynuna sarılabilsem. Güzel sesini duyabilsem. Kulağına fısıldayabilsem içimden geçenleri.
Öğretmenim, elimi tutar mısın?
Tutarım, tutarım ellerinden, dokunurum yüreğine. Çünkü ben bir öğretmenim.